İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aa, yine mi sen ya?
Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Ne?
Durağı aramışsınız, beni yolladılar. Kişisel tercihim değil yani.
İyi o zaman. Aksaray.
Aksaray?
Aksaray.
Emin misin?
Ya kardeşim ben nereye gideceğimi bilmeyecek miyim? Aksaray işte. Bas git hadi.
İyi. Kardeşin nasıl?
Ha kardeşim. Aa, şey diyorsun sen. O gün böyle indik. Ondan sonra karşılaştım kardeşim. Ağla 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 mihal oldum arkadaşım. Hı.
Gömlek onun için mi ıslak?
Ne?
Gömleğin diyorum, onun için mi ıslak? Ağlamaktan mı?
Sen benim aile meselelerimle de dalga mı geçiyorsun ya?
Ya hayır da.
Bir dakika ya. Benim çocukluğumda kaybettiğim kardeşimi görmem senin için ucuz bir fıkra mı ya?
Ya hayır, fıkra değil de.
Bir dakika arkadaşım, bir dakika. Benim babam bu yüzden işi gücü bırakıp alkolik oldu. Senin haberin var mı? Benim annem beni okutmak için dikiş dikerek büyüttü. Senin haberin var mı lan?
Hayır, siz birkaç sefer aniden taksiden inince...
Ne yapacaktım acaba? Çocukluğumdan beri görmemişim kardeşimi seyir halindeyken. Onu görmüşüm. Ne diyecektim acaba? Ayıp olmasın bu taksiciye. Devam edelim mi diyecektim lan?
Hay Allah ya. Özür dilerim. Biz de tabii çok stresli oluyoruz bazen. Yanlış anlaşılmalar olabiliyor.
Tabii tabii siz streslisiniz ama biz gül bahçesindeyiz. Değil mi? Biz her zaman gül bahçesindeyiz. Yok kayıt cihazları, yok dinleme cihazları, gizli kamera görüntüleri falan bunlarla uğraş. Sanki gül bahçesindeyiz. Of.
Aksaray değil mi?
Aksaray. Hanım, telefonum çalıyor. Allah Allah. Alo? Ne diyorsun sen ya? Ya hemen nasıl böyle bir acil bir durum? Ne? Kim?
Ne oluyor beyefendi?
Bir dakika, bir dakika. Bir durdursana arabayı kardeşim. Acil bir durum var şu anda. Dur, dur, dur. Dur, dur. Kimi öldürdü dediniz ya o adamı mı? Hangisi ya? Ben onu tanımadım. İniyorum ben arabadan. Allah Allah ya.
Ulan nasıl bir manyaksın sen ya? Ruh hastası!
Hay anasını ya. Ya kardeşim sen beni takip mi ediyorsun ya?
Evet. En sevdiğim müşterim sensin ondan. Bayılıyorum seni oraya buraya bedava götürmeye.
İyi tamam tamam uzatma. Çek o zaman Yeniköy'e.
Yeniköy'e kadar durmam ama.
Ne demek şimdi bu ya?
Ya yok öyle yarı yolda bırakmak. Yeniköy'e kadar dümdüz giderim.
O zaman fikrimi değiştirdim. Beni alt sokakta bırak lan.
Ha.
He.
Şu kardeşini gördüğün yerde.
Aa, böyle imalarda bulunma ama. Ben şu anda sakatım, yürüyemiyorum. Ayak bileğimi burktum lan. Onun için kısa mesafe tuttum yani.
Ha oldu oldu.
Ha. Üstelik sen arabandan inerken ne oldu? Özür olarak yani para almaman gerekiyor bana göre. Öyle özür, benim düşüncem öyle yani.
Yok ya. Para da almayayım yani. Olmaz öyle şey. Kısa mesafede olsa vereceksin kardeşim.
Ay anasını ya. İyi tamam yürü. Bas hadi tamam yürü ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Saat insanlara yapılan muameleye bak. Gidip bunu nereye şikayet edeceğini de bilemiyorsun yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah radafra, ah radafra, ah radafra. Bozuk yüz var, acaba bozabilir misin?
İn lan arabadan.
Ama daha yeni.
İn arabadan. Paranı da istemiyorum. Hiçbir şeyini de istemiyorum. İn, sadece in.
Ama yani ben saatim oğlum, yürüyemiyorum gerçekten bak. Hatta küçük parmağım sargılı olduğu için o gün arabadan atlarken öbür bileğimi böyle yüklenmişim, çıt diye kırıldı. Daha 50 metre var oğlum, sakatım topalım, yürüyemiyorum ben, ne olur yardımcı olun ama.
Geçmiş olsun. Seni gideceğin yere götüreceğim. Tamam. Para mara da istemiyorum. Ama bir daha bu arabaya binmeyeceksin.
Avrupa Birliği'ne girme arifesinde şu şoförlerin tavrına bak. Şoför ehliyeti almışsın ama enden insan ehliyeti alamadın ha. Vallahi. Bas kızır, sür. Sabır.